Reflü göğüs ağrılarına yol açar. Reflünün göğüs ağrısına yol açma mekanizması şöyledir. Mide içerisinde asit salgılayan bir organdır yediğimiz yemekleri eritebilmek için. Ve bu asit yemek borusuna kaçışı mide ile yemek borusu arasındaki oluşan bir valv sisteminden, bir kapakçık sistemiyle engellenir. Bu kapakçık sisteminin bozulmasıyla bu asitli ortamın ösofagusa, yemek borusuna kaçışı ile birlikte üst karın, göğüs ve boyunda ağrılar ortaya çıkabilir. Bunu etkileyen yiyecekler vardır. Örneğin alkol alımı, kafein ve çikolata gibi besinler bu valvin açılmasını tetikler. Aşırı kilo alımı, çok fazla yemek yeme ve yemek yedikten sonra hemen yatma, hiç oturmadan hemen yatma. Bu durumlarda da bu valv, bu kapakçık açılarak yemek borusuna asit kaçışı olur. Ve bu asit kaçışı hastada az önce bahsettiğimiz bu ağrıların ortaya çıkmasına yol açar. Bu asit kaçışı eğer engellenemezse ve kronik bir hal alırsa ve yıllarca sürerse ösofagusun alt tarafında değişikliklere, çok uzun zaman sürerse de yemek borusu yani ösofagus kanserine götürebilecek durumlara yol açabilir.